Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali Karaca. Bugün sizlere Rotring'in 800 serisi mekanik kalemini kutu açılımını ve tanıtımını yapacağım. Kalemin kutusu bu şekilde. Yanlarından açıyorum. İçerisinden bir adet Rotring'in diğer ürünleriyle ilgili tanıtımın ve nasıl kullanmanız gerektiğine dair bir kağıt çıkıyor. Kalem şu şekilde sarılı geliyor. Böyle çıkartıyorum. Evet. İşte gümüş rengi Rotring 800. 800 Plus'ın da ucunda dokunmatik bir kauçuk var. Ben özellikle onu tercih etmedim. Çünkü kauçuk illaki yıpranacaktır. Belli bir sene sonra değişecektir, bozulmaya uğrayacaktır. Ve daha şık durmuyor kesinlikle. Bu kalem çok daha şık duruyor. Kalemin ucu korunaklı. Yani ucu burada gizli. Bakın buradan döndürdüğünüzde ucunun çıktığını görüyorsunuz. İşiniz bittiğinde de bunu kapatarak çantanıza çok rahat bir şekilde koyabiliyorsunuz. Şu bölüm tırtıklı, elin kaymaması için özenle yapılmış. Kalem köşeli, köşeli olduğu için koyduğunuzda yuvarlanma gibi bir şey olmuyor. Yani düzgün bir şekilde durabiliyor. Her zamanki gibi Rotring kalitesini tam yansıtmış. Biraz ağır bir kalem. O da tamamen içinin ve dışının metal olmasından kaynaklanıyor. Şurada kırmızı bir halka var. Bu halka hoş durmuş. Sarı bir plaka üstüne işlenmiş. Şurasını çıkardığınızda bir silgi bölümü var. İşte genelde çizim için kullanılan bir kalem. O yüzden ağır. Elin titrememesi için sıkı sağlam tutmanız gerekiyor. Bunun 600 modeli var. Rotring 600. 600 modeli dış tarafının belli kısımları metal ama plastik olan malzemesi de var. 500'ü tamamen plastik ama o da hafif kullanışlı bir kalem diyebilirim. Evet, bu kalemle yazı yazmak çok zevkli. Önceleri birazcık ağırlığı size garip gelebilir ama alışıyorsunuz.
Ucunun çıkmasını göstereyim. Şu şekilde hafif ittiriyor ve geri çekiyor kendisini. Uzun olduğu için epey bir pay kalıyor burada. Evet, yazmak çok güzel. Kalemle ilgili herhangi bir soru olursa videonun altına bırakabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.